Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün akşam Tko Coin ile ilgili bazı e, düşüncelerimi paylaşmıştım. Şimdi ikinci paylaşımımı yapmak istiyorum sizlerle. Ee, Tko Coin başlangıcında ve e, ciddi anlamda dört saatlik zamana baktığımız zaman ciddi anlamda iki noktalara tutundu. Ben iki noktanın altına düşeceğini düşünmüyorum. Ee, ama e, kısa vadede şu anda iki nokta otuzlara kadar tutundu akşamdan bu yana. Ee, bundan sonra en kısa sürede gelecek direnç benim düşüncem yüksek olma ihtimali e, üç seviyeleri. üç ve üç buçuğu en kısa sürede belki hafta sonu bile görebileceğiz. E, üç, üç buçukları gördükten sonra e, tekrar bir geri çekimler iki doksana sabit kalacak. O oralarda tutunacak. Ondan sonrasında da tekrar üçü, e, üç yirmi gibi altını, e, dolduracak. Benim, e, orta vadede düşüncem, yani iki hafta içerisinde dörtleri tekrar görecek. Hacim çok ciddi anlamda düştü ve zararına satışlar oldu. bir milyarlarda olan bu, e, şey, siz söyleyin, e, hacim, e, daha çok, e, yani ciddi anlamda çok büyük kayıplar verildi. Çoğu insan sabredemedi ve çıktı. Dün akşam da panik satışlar yaptı. ikinin altını görme ihtimaline karşılık daha fazla zarara uğramayayım deyip çıkanlar oldu. E, sabırlı olanlar kazanacak. Ben de girdim. Dediğim gibi iki nokta seksen sekiz göstermiştim bir önceki videomda. Hala beklemedeyim. E, şu anda kaybettiğim bir şey yok. Zarar var elbet. Ama bundan sonrası altını düşecek. Yani en ikinin altını zaten ben hedeflemiştim. Maksimum bir nokta doksana kadar, e, zararımı şey yaptım. E, ondan da aşağısı olsa da bir buçuğu göze almıştım. Yani aşağı yukarı yüzde elli gibi altı bin liramdan üç bin lirayı, e, göze çıkartmıştım. Şu anda beklemedeyiz. Hafta sonu çok güzel şeyler olacağını hissediyorum. Şu anda hacim çok düştü. Tekrar bir milyarlara çıkarsa eğer, tekrardan sıfırdan başlanırsa ben bunun altı, yedi hatta onu bile kıracağını düşünüyorum. E, hacim eski hacimlere bir nokta dört milyar dolara denk geldiğinde. E, sabırlı olun arkadaşlar. Devamı da gelecek, bu coinleri takip edeceğim. Tko. Bir konuda W I N coin'i, onu da dikkat edin. Varsa bir paranız şu anda tam alım noktası. İki günden beri on altı seviyelerini, e, on dokuz seviyelerinde, hatta yirmi biri gördü. Onun da maksimum alt direnç bir nokta dört, şey, on dört olarak bir indi. Ondan sonra on altı, on yedi ve on sekizlerde sabitlendi. Ben onun da hafta sonu, e, yirmi beşleri zorlayacağını düşünüyorum. Kısa vadede yatırım yapmak isteyen için bence güzel. Hafta sonu için güzel bir kar bırakacağını düşünüyorum.
Ee, bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Benim düşüncemin aksi bir düşüncesi olan, fikri olan arkadaşlarımız varsa paylaşsınlar. Dediğim gibi bu platform herhangi bir işte şey değil. Herkes birbirine bilgi yazsın. Ee, bundan sonra bu tarz Tko Coin'i olsun, birçok coin olsun beraber hareket edelim. İnşallah hepinize bol kazançlar diliyorum. Ee, görüşmek üzere. Şu anda da iş yerindeyim. Müşteriden çıktım. Ee, arabanın <laughs> içinde size e, bilgileri aktarmak istiyorum. Sabahtan beri e, takip ediyorum. E, akşam da üçü görme ihtimali çok yüksek olduğunu da düşünüyorum. Demiştim, saat dilimleri çok önemli. Akşam yedi buçuktan sonra bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Hacim zaten oldukça düştü. Bu coin Endonezya gibi ülkenin e, kripto borsasında işlem görüyor. E, bu hacimler bence çok az. E, benim aslında uzun vadede düşüncem B N B gibi e, çok yükseklere çıkacak ihtimali yüksek görünüyor. E, minimum altı ayda çok farklı şeyler konuşacağız. Hatta bu videoların kaydı da dursun, göreceksiniz de. Sağlıcakla kalın. E, bu arada hayırlı cumalar hepinize. Görüşmek dileğiyle.